Gece gündüz demeden, yağmur çamur demeden, iyi günde kötü günde, sevdik seni gönülden. Seni bir gün içindeyiz, biz bir ömürlük sevdik. Bu armanın aşkına ömrümüzü feda ettik. Kanımız kırmızı kara, bizim evimiz Ankara. Bu taraftarın aşkına, gençlerin yüreğinde oynar. Kanımız kırmızı kara, bizim evimiz Ankara.
Şimdi başkanımızı alkışlarınızla buraya davet etmek istiyorum. Sevgili Osman Başkanım, buyurun.
Sayın Divan, değerli yönetim kurulu arkadaşlarım, teknik ekibimiz, sağlık ekibimiz, çok kıymetli, çok değerli iş arkadaşlarımız, çalışma arkadaşlarımız, Gençlerbirliği Spor Kulübümüzün büyük emekçi kardeşlerim. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün bizim için önemli bir gün. yüz ikinci yılımızda, bugün de tam on dört Mart doğum günümüz. Hepimizi mutlu eden ortak amacımız Gençler Birliği'nin sportif başarısıdır. Süper Lig'e çıkmak en büyük hedefimizdir. Süper Lig'i el birliğiyle, sizlerin de desteğiyle, katkısıyla her konuda sporcumuza, yemek yapan arkadaşımızla, çime bakan arkadaşımızla hep beraber amacımız Süper Lig'dir. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Kanımız kırmızı kara, bizim evimiz Ankara. Bu taraftarın aşkına, gençlerin yüreğinde oynar.